Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere altı nokta dörtteki yolların tanıtımını yapacağım. Kimler alınmalı, nasıl gidilmeli, nasıl bir strateji izlenilmeli ve nasıl efsane olabileceğinizi anlatacağım bir arkadaşımızın ricası üzerine. Sonraki isteklerinizi de bundan sonraki videolarımda da anlatmaya çalışacağım. İlk önce altı nokta dört ile başlamak istiyorum. İlk e, boss'umuz gördüğünüz üzere Buz Adam'dır. Rastgele bir takım alıp yolların tanıtımını yapacağım size. İlk önce Thor yolunu göstereyim size. Bu yolda gördüğünüz gibi biyolojik tehlike, nanoplague ve ıska, Tunnel Vision karoları var. Tunnel Vision aynı aksiyonu iki kez üst üste yaptığınız zaman ıska geçmenizi sağlıyor. Ondan hmm, orta saldırı ve normal saldırı şeklinde oynanması gerekiyor. Ee, onun dışında yoldaki şampiyonlar bir hayli kolay görünüyor. Juggernaut zorlayabilir durdurulamaz açtığı için. Mysterio. Mysterio da ıska geçmenizi sağlayan bir özellik açıyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. Bu yol için en iyi seçenekler kesinlikle öncelikle Omega Red'tir. Yani kırmızı Omega. Ondan sonra Buz Adam alınabilir. Ee, Aegon bile alınabilir. Çünkü e, kombosunu... Ha yok, Aegon alınamaz çünkü Deadpool'la komboyu dolduramayız başta. Genelde kanama ve zehir bağışığı olan kişiler bu yolu rahatça alabilir gibime geliyor. Çok da zorlamayacak bir yola benziyor. Ondan sonra ikinci yolumuz Üstün Demir Adam'la başlıyor. Ee, can yeniledikçe rakibin canını ciddi derecede azaltan bir karoya sahip. Ayrıca e, ne zaman bir güç barı kazansanız güç iğnesi tak, e, zayıflatıcısı alıyorsunuz ki bu da güç kullanmanız durumunda sizin canınızı bir hayli götürecektir. Ve yüzde iki yüz güç kazanım var. Bu yolun olmazsa olmazı Blade'tir bence arkadaşlar. Çünkü Blade istediği zaman istediği yerde ve istediği miktarda canını yenileyebilen bir şampiyondur. Ayrıca irade gücü ustalığınız açıksa da e, bu güç iğnesinden de güç kaz- can kazanabilirsiniz ve bu da rakibin canını götürür. Ayrıca Blade ile oynarken siper yapıp kanama, kan, rakibi kanatarak güç kazanabileceğiniz için rakibe bir kere bile vurmanız gerekmez. Yani rakibi dokunmadan öldürebilirsiniz sadece can yenileyerek. Kesinlikle Blade tercih edilir. Eğer Blade'iniz yoksa başka can yenileyen karakterler, atıyorum Wolverine, X yirmi üç, sonra ee, kim olabilir başka? Mesela Venom The Duck da can yeniliyordu galiba da onun can yenilemesi çok iyi değil. Ee, onun dışında can yenileyen her türlü şampiyonla alınabilir gibime geliyor. Zorluk seviyesine gelince e, Simbiyot biraz zorlayabilir. Çünkü siz simbiyota vurmasanız da o güç basıyor. Onu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Üçüncü yolumuz cezalandırıcı ile başlıyor ve felaket karosu, güç kalkanı ve çeviklik karoları var. Ee, felaket karosunu hepiniz sevmiyorsunuzdur zaten. Çok sinir bozucu bir karo gerçekten.
Güç kalkanı sizi biraz avantaj veriyor olabilir. Çünkü böyle özel saldırıları çok hasar veren şampiyonlar iki üç özel saldırıda indirebilir. Böyle karo, karoyu büyük ihtimalle. Çeviklik biraz sinirinizi bozabilir. E, çünkü hem felaket hem de çeviklik birleşince o felaketle uğraşmak biraz zorlaştırıyor sizi, işi. O yüzden bur- burada mesela Elsa Bloodstone çok iyi iş yapabilir. Çünkü rakibi rakipten kaçış yaparak oyn- oynayabilirsiniz. Onun dışında hmm, özellikle bir şampiyona ihtiyacınız yok. Her türlü adamla alınabilir. Eğer felaketi iyi ayarlarsanız. Ee, aşağıdaki yollara gelelim. Vision Arcus'la başlayan yol termostat diye bir karo var. Bu termostat karosuna alev adamla girerseniz hiç bu karoyu ciddiye almanıza bile gerek olmaz. Çünkü sıcaklığınız yirmi dereceye çıkarsa e, aşı, aş, ani soğuk yiyorsunuz. E, eğer onun altına inerse de yani, yani sıfıra gelirse de e, yakma yiyordunuz galiba. Tam okumadım. Evet, doğru söyledim. Yok, tam tersiymiş, pardon. Eğer sıfıra ulaşırsa ani soğuk, yirmiye ulaşırsa da yakma yiyorsunuz. Tam, tam da Colossus veya Alev Adam yolu. Eğer yok bunlar bende yok diyorsanız e, rakibe bir vurun bir bloklayın, bir vurun bir bloklayın. Çünkü vurdukça termostatı arttırıyorsunuz, blokladıkça da termostatı düşürüyorsunuz. Ayrıca özel saldırı atmak da düşürüyor e, termostatı. Uğraşması biraz da zevkli olabilir. Yolda Killmonger görüyoruz. Killmonger'a bir zırh kıran biriyle veya Namor'la girmek şarttır. Yoksa sizi zorlayabilir. Ondan sonraki karolara gelelim. Eğer e, can yenilerseniz e, bu karodan kazandığın, yani iyileşmeden kazandığınız canın aynısını da savun, yani savunmacı kazanıyor. Yani can yenileyen biriyle girmemenizi tavsiye ederim. Tabi Blade hariç, çünkü e, yenileme etkisi veya pasifi diyor. Şey, Blade yenileme etkisi açmadan canını yeniliyor. Yani o, o, o özellik görünmüyor Blade can yenilerken, o hariç. Ve yanmamanız gerekiyor. Çünkü eğer yanarsanız yüzde seksen yetenek isabeti kaybediyorsunuz. Bu da sizi çok uğraştırabilir. Zor, zorlayabilir daha doğrusu. Mephisto'ya da bir yakma bağışı aldığınız zaman bu yolda rahatlıkla geçebileceğinize inanıyorum. Ki hepiniz geçersiniz. Ondan sonraki yol e, kanama istiyor. Yani kesinlikle kanatan bir şampiyonla girmeniz gerekiyor. Onun dışında rakibe hasar veremezsiniz. En iyi seçenek, en iyi seçenek tabii ki Nick Fury'dir, Blade'dir veya Wolverine'dir. Venom'lar da olur. Venom'lar da iyi kanatırlar. Ama Nick Fury'niz varsa bu yolu tartışmasız çok rahat alırsınız. Ve şampiyonlar da zorlayıcı görünmüyor. Wasp ya, e, kaçışına dikkat ederseniz çok rahat alabilirsiniz. Sürekli onun küçülmesini sağlarsanız kaçış yapamaz çünkü.
Son yolumuz Hulk Ragnarök'le başlıyor ve burada eğer rakip can yenilerse engellenemez oluyor. Birazcık zorlayabilir. Ve aynı zamanda siz de yenileme açarsanız o, o canı da yeniliyor. Sonra Berserker Barrage diye bir karo var. Orada bakalım ne diyormuş. Eğer yenileme yapmıyorsanız rakip e, pasif hiddet kazanıyor her bir saniyede ve her bir e, hiddet saldırısının yüzde ellisini arttırıyor. E, çok güçlü bir güçlendirmeye benziyor. Ve eğer yenileme kazanırsanız bun, bunlar kaldırılıyor. Daha doğrusu e, yenileme kazanan bir şampiyonla girmenizi tavsiye etmem. O da çok can yenilediği için. E, rakibe temas etmeden oynamanız gerekiyor bu yolu daha çok. En iyi e, tavs- en verebileceğim en iyi tavsiye Quake'tir. Quake'le adama dokunmadan dövebiliyorsanız bu yolu rahatça alabilirsiniz. Çünkü Quake counter'ı olan bir hero hiç görmüyorum. Ben muhtemelen Quake'le geçmişimdir bu yolu. Onun dışında e, yenileme yapan şampiyonlar almanız yine faydalı olabilir tabii ki. Ama unutmayın, rakip de canınızı, canını yenileyecektir. Gelelim buranın boss'una. Buranın boss'u buz adam, e, sersem bağışığı ve e, iyileşme engeli var. Aynı zamanda da işte e, sadece o özel saldırı atınca güç kazanabiliyorsunuz. Tam bir Corvus karosu yani. O güç attıkça güç kazanmanız Corvus'unuza çok fazla e, özel saldırı atmanızı sağlayabilir. Ben bunu Corvus'la tek seferde çok rahat bir şekilde aldım her seferinde. Bazen yollarda Corvus alamayacak durumda olduğum zaman, yani başka hero'lar almam gerektiğinde Nick Fury ve Cezalandırıcı iki bin doksan dokuz sinerjisi yapıyorum. Bu çünkü ani soğuğu kaldırıyor. Öyle yaptığınız zaman ani soğuk, buradaki, buradaki ani soğuk sizi tekte indirebilecek kadar güçlü. Çünkü enerji saldırıları yüzde kırk daha fazla hasar veren karosu olduğu için bir hayli hasar alacaksınız. O yüzden e, kanama değil e, ani soğuk bağışıklı biriyle girmeniz şart. Bu altı nokta bir yolu. Yakın zamanda size uygulamalı olarak göster- göstereceğim bu yollar, yollardan birkaç tanesini. Ondan sonra altı nokta ikiden bahsedeyim. Oranın boss'u Thor Ragnarök. Oldukça kolay bir boss'tur. Şeyini, güç kazanımını iyi ayarladığınız sürece. Burada da gördüğünüz gibi altı yedi yol falan vardır. Burada Joe Fixit yolunu anlatmaya başlayayım. Burada kritik hasar veren biriyle girmeniz gerekiyor. Çünkü onun dışında hasar almıyor. Aynı zamanda e, ıska geçmenizi sağlayacak karo da var. İki, iki, iki hareketi üst üste yaparsanız. Ve burada sizin işinize yarayacak bir karo var. E, kombonuzu aynı saldırıyla bitirdiğiniz zaman o garanti kritik vuruyor. Yani her türlü hero'yu kullanabilirsiniz demek oluyor bu, bu karo için. Size yardımcı oluyor bu karo. İki e, e, aynı hareketi üst üste yapacaksınız bunun için. Ama tabii unutmayın, e, ıska geçmenizi sağlayacak karo da var. Bu da sizin ıska vurmanızı sağlar. Iskalamayan bir şampiyon alırsanız Nick Fury gibi bu karoyu tamamen yok sayabilirsiniz. Ee, tabii süper yeteneğiniz açıksa. Ama onun dışında bu karoya tavsiyem Corvus'tur. Çünkü tüm hero'lar neredeyse Corvus için yapılmış. Sentinel var, e, Kaptan Amerika Sonsuzluk var. Annihilus sizi zorlayabilir. Çünkü e, üstünüze çok gelen ve durdurulamaz olup siper yemeyen bir kahramandır neredeyse. Yani siper yer ama yememe ihtimali daha fazladır. Onun dışında Medus, Medusa yolundan bahsedelim. Burada yüzde yirmi kaçış ve oto, otoblok yapma özelliğine sahipmiş e, rakipler. Ve bunlardan birini yapması onlara yüzde on güç barı kazandırmakta. Şu karo biraz sinir bozucu. Özel saldırı açtıkları zaman e, durdurulamaz ve kaçış yapabilir hale geliyorlar. yüzde yirmi beş ihtimalle yedi saniyeliğine. yedi saniye çok fazladır böyle bir şey için. Ve eğer kaçış yaparlarsa üstünüze e, kri-, kritiğinizi düşüren bir etki atıyorlar. Bu etkiyi de yememeye çalışmanız gerekiyor. Onun dışında e, yolu kontrol ettiğimiz zaman e, hepsi neredeyse örümcek. Yani hepsi değil de e, otosiper veya e, kaçış yapmayı engelleyecek olan şampiyonları almanızı tavsiye ederim. Nick Fury gibi, e, Buz Adam, Vision, Arcus, sonra Venom, sadece örümcekler için tabi. Corvus Glaive de olabilir. E, Proxima sinerjisiyle. Basit bir yol olduğunu düşünüyorum. Geçebilirsiniz. Bu arada şunu da söylemem gerek. E, her yolun sonunda bir tane mini boss var. Mesela Miles var burada. Onu, ondan bahsetmeyi unuttum ilkinde. Miles'ta ekstra özellikler var. Hepsini mutlaka okuyun. E, bir yola girmeden önce. Mesela demiş ki eğer e, kritik azaltan kötü etkiyi alırsanız yüzde on ihtimalle, pardon, gücünüzün yüzde onu azalıyor ve rakibe vurdukça saldırının, savunmanın yüz, saldırısının yüzde yirmi beşini yiyorsunuz. Yani kesinlikle bunun kaçış yapmaması gerekiyor. Tam da Venom'luk bir karo ve gücünü çalmanız neredeyse imkansız. yüzde doksan daha az etkili güç çalma e, özellikleriniz. Ondan sonra Cable yoluna bakalım. E, Cable yolunda kim daha çok canla başlarsa o aradaki fark boyunca saldırı kazanan bir karo var. E, çok da önemli değil bence. Her bir güç barı kazandığınızda e, güç iğnesi yiyorsunuz ve demiş ki e, Eğer rakip şey atarsa, e, özel saldırı atarsa ve bunu yerseniz yüz, gücünüzün yüzde yüzünü kaybediyorsunuz ve ekstra enerji hasarı alıyorsunuz. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor özel saldırı yememeye. Ki özel saldırısı zor olan bir tek e, savaş zırhı var. Yani savaş makinesi var. Onun L ikisini mutlaka getirmeniz gerek. Çünkü bloklarsanız da sanırım al-, hasar alıyorsunuz. Gelelim en zor yola. Burası en zor yoldur. Çünkü burada hüner istiyor. Hüner, hünerli özel saldırı atmadığınız sürece rakip yüzde doksanın altında hasar alıyor. Ayrıca yüzde üç yüz güç kazanımı var eğer zarar veren bir güç zayıflatıcısı varsa. Ve rakibi kanatırsanız, zehirlerseniz veya plazma atarsanız, yakarsanız, şok atarsanız aynı kötü etkiyi siz de alıyorsunuz. Bu ama size irade gücünüz açıksa çok fazla hasar vermez bir tane attığınız sürece zamanlı. Yani bu yola tavsiyem kesinlikle Sunspot ve Emma Frost'tur. Çünkü hüner açan en iyi şampiyonlardır onlar şu anda. Yeni gelen Storm Pyramid X de gayet iyi hüner açıyor ama şu an on, o elimizde yok. Daha gelmedi. Onun dışında bu yola Quake ve Nick Fury de alabilirsiniz. Çünkü Karo sanırım biraz hatalı yapılmış. Ben Quake'le girdiğim zaman o, onun e, enerji hasarıyla gayet normal canını götürüyordu. Canı azaltmıyordu yani. Gücünü azaltmıyordu. Nick Fury de kanatınca yüzde yüz kanama hasarını veriyordu. Ama kanamayı siz de üstünüze alıyorsunuz. O yüzden onu yavaş yavaş atmanız gerekecek. Onun dışında tabii zor, en zor yollardan biridir bu altı nokta dördün. Aşağıdaki yollara gelelim. Domino ile başlayan bu yoldaki karolar oldukça kolaydır. Ee, zayıflatıcı veren e, karo, e, rakibe zalimlik veren karo, bir de e, kritik hasarlarının arttırıldığı bir karo var. Yani çok dert edilecek karolar değillerdir. Bu yolda sadece domino zordur. Domino'yu aldığınız sürece gördüğünüz gibi her hero'yu rahatça alabilirsiniz. Gelelim son yolumuza. Bu son yolda gene aynı yukarıdaki Cable yolundaki aynı karo var. Eğer rakibin e, özel saldırısını yerseniz gücünüz çekiliyor ve enerji hasarı alıyorsunuz. Bir de Tayfun karası var. E, bu karoda e, ne zaman e, savunmacı özel saldırı aktifleştirse üstünüze bir elektrik yükü alıyorsunuz. on yüke ulaşınca gücünüzün yüzde yüzü boşaltılıyor. Galiba hasar da alıyorsunuz. Yanılıyor olabilirim. Hasar aldığımı hatırlıyorum ben sanki. Ama tabii bunu özel saldırı üç ile hemen kaldırabilirsiniz. Çok da dert edilecek bir karo değildir ve tüm şampiyonlar neredeyse kolaydır. Yoldaki bir tek cezalandırıcı iki bin doksan dokuz özel saldırılarından kaçış yapılamadığı için sizi zorlayabilir. Blokladığınız için çok canınızı alıyor.
Görünmez kadına ıska geçmeyen şampiyonu aldığınız sürece kolaydır. Bu videomda iki e, yoldan bahsetmek istedim. Çünkü çok e, zaman biçmek istemiyorum bir videoya. E, altı, bir sonrakinde altı nokta üç ve altı nokta dört nokta üç ve nokta dörtten bahsedebilirim. Ondan sonra nasıl efsane olacağınızı anlatacaktım. Efsane olmak için kadronuzda Corvus Glaive, Hayalet veya Domino gibi şampiyonların olması gerekiyor. Birini seçeceksiniz ki ta ter-, tercihim Corvus Glaive'dir. Corvus Glaive e, rakibi en kısa sürede indiren şampiyonlardan biridir. E, efsane olabilmek için e, aylık maceralarda yeni gelen aylık macerayının kahraman seviyesini ve usta seviyesini en kısa süre içinde bitirmeniz gerekmektedir. Kahraman seviyesinden başlamanızı tavsiye ederim. Başladığınız anda süre başlayacaktır ve ustayı yüzde yüzlediğiniz zaman, daha doğrusu ikisini de yüzde yüzlediğiniz zaman süreniz sonlandırılacaktır. Ve eğer ilk yüze girerseniz, en iyi, en hızlı tamamlanan ilk yüzün içine girerseniz efsane unvanını kapıyorsunuz. Efsane unvanını almanın yollarından biri de ustalıklardır. Ustalıklarınızda kesinlikle çift taraflı ve sıvı cesaretini açmanızı ter- tavsiye ederim ki açmanız gerekiyor. Ne kadar çok saldırınız varsa rakibi o kadar kısa sürede indirirsiniz. Ben şahsen kendi ustalıklarımda savunmayı tamamen sıfırlamıştım. Becerilerin aynen bu şekilde bırakmıştım. Ee, tabii çevikliği de bire indirebilirsiniz. Çevikliğe de gerek yok. Bunları üçte bırakmıştım. Çünkü çok da gerekli değildi ee, o kadar puan almaya. Buradaki tüm ustalıkları, gördüğünüz tüm ustalıkları fulllemiştim. Neredeyse en baştakilerden en sondakilere kadar. Tabi derin yaralar ve e, çaresizliği bire indirmiştim. Sui, suikast, e, çift taraflı, sıvı cesareti, e, camdan top, e, cesaret ve e, zalimlik, bunların hepsini fulllemiştim. Tabi şunu fulle, eğer Corvus kullanacaksanız bunu fulllemenize gerek yok. Çünkü kritik vurma ihtimalinizi arttıran bir karo bu. Corvus garanti kritik vurduğu için e, hiç bu karoyu açmanıza gerek yok. E, ta, ustalık tavsiyem budur. Onun dışında e, böyle otuz dokuz kırk tane enerjiye ihtiyacınız olacak. Çünkü bir hayli o kadar sürüyor ikisini tamamlamak. Enerji çok önemlidir. Ondan sonra son olarak e, şunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu en güçlü güçlendirmelerden en az üç tane olması gerekiyor. E, yeteri kadar hızlı sürede bitirebilmek için. Yani sarı olanla yeşil olan olsa yeter. Cana ihtiyacınız yok. Bunlardan üç tane alıp e, girdiğiniz zaman ve hepsini tek tek bastığınız zaman e, çok rahat hızlı gidebilirsiniz. Ondan sonra e, Gelelim zamanlamaya. üç saatin altında bitirdiğiniz müddetçe neredeyse garanti bir şekilde alabiliyorsunuz efsane unvanını. Ben efsane unvanımı Şubat ayında almıştım. iki, iki saat elli beş dakikada bitirmiştim. Ee, macerayı üçüncü sıraya yerleşip e, e, efsane unvanını almıştım. Bu, bu söylediklerimi e, den yola çıkarak giderseniz siz de çok rahat bir şekilde efsane unvanını alabileceksiniz. Efsane olma e, rehber, rehberliğim de bu kadardır. Bir sonraki videomda sizlere altı nokta üç ve altı nokta dörtten bahsedeceğim ve istek e, dövüşleri çekmeye başlayacağım. Bu videomda bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.